Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda üçüncü sınıf Türkçe ders kitabımızın birinci tema sonu çalışmalarının konu anlatımını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, A bölümü ile başlıyoruz. Aşağıdaki metni vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek sessiz okuyunuz demiş arkadaşlar. Metnimizi okuyalım. Ardından metinle ilgili sorularımız var. Bunları cevaplayacağız. Dostluk. Hepimiz zaman zaman zorluklarla karşılaşır, bazen de bize mutluluk veren güzel şeyler yaşarız. İşte tüm bunlar olurken de etrafımızda duygularımızı paylaşacağımız, güvenebileceğimiz dostlar ararız. Onlara derdimizi döksek rahatlar, sevincimizi paylaşsak mutlu oluruz. Madem ki dostluk büyük küçük bütün insanlar için bu kadar önemlidir, öyleyse dostluklarımızın uzun ve sağlıklı sürmesi için de yapmamız gereken davranışlar vardır. Gelin şimdi de bunları sıralayalım. Dostumuz yalnızca işimiz düştüğünde değil, her zaman aramalı, halini hatırını sormalı, güler yüzlü olmalı, ona verdiğimiz değeri göstermeliyiz. Bir hatamız olduğunda özür dilemeyi bilmeli, aramızda kırgınlığın büyümesini engellemeliyiz. Dostumuzdan güzel bir davranış gördüğümüzde ise teşekkür etmeyi ihmal etmemeliyiz. Dostumuz bir hata işlediğinde onu güzellikle uyarmalı, doğru davranmaya çağırmalıyız. Evet, soruları metne göre cevaplayınız demiş. Dostluk kimler için bu kadar önemlidir? Dostluk büyük küçük bütün insanlar için önemlidir. Bir hatamız olduğunda ne yapmalıyız demiş arkadaşlar. Bir hatamız olduğunda ne diyor metnimizde? Özür dilemeliyiz. Özür dilemeyi bilmeliyiz. Dostumuzdan güzel bir davranış gördüğümüzde ne yapmalıyız? Dostumuzdan güzel bir davranış gördüğümüzde teşekkür etmeliyiz. Dostumuz bir hata işlediğinde ne yapmalıyız? Dostumuz bir hata işlediğinde onu güzellikle uyarmalıyız, değil mi? Onu uyardığımızda ne olur arkadaşlar? Doğru davranmaya çağırmış oluruz. Teşekkür etmeyimizde değil mi? Yine onunla dostluğumuz pekişecektir. Evet, devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin yazımını inceleyiniz. Büyük harflerin kullanımı ve noktalama açısından yazımı doğru olan cümlelerin başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi buradaki cümleleri iki şekilde değerlendireceğiz. Büyük harflerin kullanımını bakacağız. Doğru mu yapılmış, yanlış mı yapılmış? Sonrasında noktalama açısından, yani noktalama işaretleri bakımından değerlendirmemizi yapacağız. Evet, baktığımızda arkadaşlar Barış İlkokulu'na gidiyorum. Barış İlkokulu derken arkadaşlar özel bir isim. Kurum ismi ilk ilkokulun i'si büyük olması gerekirken küçük yazılmış. Bu ifademiz yanlıştır. Kardeşimi Profesör Doktor Ece Okur muayene etti. Burada baktığımda arkadaşlar büyük harflerin kullanımıyla ilgili ilk harf büyük harfle başlamış. Kısaltmaların ilk harfi büyük harfle başlamış.
İsim, soy isim büyük harfle başlamış. Büyük harf açısından herhangi bir sıkıntı yok. Ancak arkadaşlar ne olmuş burada? Profesör derken nokta. Kısaltmalardan sonra nokta kullanılır. Burada kullanılmamış. O zaman yanlıştır. Bu yılki okul gezimizin ilk durağı Çanakkale olacak. Baktığımda arkadaşlar cümle büyük harfle başlamış. Doğru. Evet, okul gezimizin ilk durağı Çanakkale. Çanakkale şehir ismi, özel isim büyük harfle yazılmış. O zaman nedir, ne diyoruz? Doğru diyoruz. Şiir yarışmasında ikinci oldum. Evet. Cümlenin ilk harfi arkadaşlar büyük harfle başlaması gerekiyor. Yanlıştır. Başlamamış. İkinci oldum. Evet, burada nokta doğru kullanılmış. O zaman büyük harfle başlamadığı için yanlıştır diyorum. Öğretmenimiz sordu. İlay cevapladı. Evet, cümle büyük harfle başlamış. İlk harf büyüktür arkadaşlar. Öğretmenimiz sordu. İlay cevapladı. Burada arkadaşlar virgül kullanımı doğru mu değerlendirelim. Hani virgülü gerek yoktu diyebiliriz. Ancak burada öğretmenimiz sordu bir cümle. İlay cevapladı bir cümle. Aslında iki cümleyi ne yapmış? Birleştirmek için virgül kullanılmış. O zaman buradaki virgül kullanımı doğrudur. Büyük harfler zaten doğru kullanılmıştı. Köpeğim Kırpık'la parkta oynadık. Köpeğim Kırpık derken arkadaşlar köpeğe bir isim vermiş. Köpeğe verdiğimiz isimler özel isimli olurdu. Özel isimlerde büyük harfle yazılması gerekiyordu. Küçük harfle yazılmış, yanlıştır. Kampanyamızı Sağlık Bakanlığı destekledi. Sağlık Bakanlığı bir kurum adıdır arkadaşlar. İlk harfleri büyük yazılmış. Cümlenin ilk harfi büyük yazılmış. Evet, buradaki yazım ve noktalama işaretleri doğrudur diyoruz. on ikinci kattaki yeni evimize taşındık. on ikinci kat derken arkadaşlar burada ne yapılmış? Şöyle baktığımda e, nokta yerine virgül kullanılmış. E, sıra bildiren ifadelerde ne kullanmamız gerekiyordu? Nokta kullanmamız gerekiyordu. O zaman burada bir yanlışlık yapılmış diyoruz. Konsere ne zaman gittiler bilmiyorum demiş. Evet. Konsere ne zaman gittiler bilmiyorum. Cümle sonunda soru işareti var. Evet, doğrudur. Yani bilmiyorum ne zaman gittiler bilmiyorum derken şöyle bakıyorum arkadaşlar. Burada yine yanlışlık yapılmış arkadaşlar. Yani e, ne zaman gittiler diye sormuyor. Yani ne zaman gittiklerini bilmediğini bize bildiriyor aslında. Buradaki soru işareti yanlış kullanılmıştır. O zaman burada yanlış bir ifade vardır. Derslerimiz sabah dokuzda başlıyor. Baktığımızda arkadaşlar saatin yazımında bir hata yapılmış. Evet, saatten arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, saat ile buradaki saat ile dakika arasını ayırmak için nokta kullanıyoruz. Burada iki nokta kullanılmış. Kesme işareti doğrudur. Ancak araya nokta konulması gerekirken iki nokta kullanılmış ve yanlış bir kullanım yapılmıştır diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarıyla eşleştiriniz. Eşleştiremediğiniz kelimenin zıt anlamlısını noktalı yere yazınız demiş. Evet, batı. Batının zıttı arkadaşlar nedir? Şöyle aldım. Biraz karışabilir. Farklı renklerle deneyeceğim. Batı, doğu. Gecenin zıttı arkadaşlar nedir? Gecenin zıttı gündüz.
Evet, iyinin zıttı arkadaşlar iyi, kötü. Şöyle iyiden alıyorum. Eşleştirmemi yapıyorum. Yaş. Evet, yaş zıttı arkadaşlar nedir? Yaşın zıttı kurudur. Yaş kuru. Alt zıttı nedir arkadaşlar? Alt kelimesinin zıttı burada verilmemiş. Acı, tatlı. Şöyle acı ile tatlıyı eşleştiriyorum arkadaşlar. Acı, tatlı. Evet. Altı bulamamıştık. Şöyle işaretledim. Acı, tatlı. Devam ediyorum. Uzun, uzun arkadaşlar. Kısa. Onu da farklı bir renk alayım. Şöyle kırmızı aldım. Uzundan şöyle alttan geldim. Kısayla eşleştirdim. Uzun, kısa. Kalın. Evet. Kalın. Evet. Kalının da arkadaşlar şöyle baktığımda kuru, kısa, tatlı, gündüz, doğu, kötü. Evet. Kalın kelimesi de arkadaşlar yoktur. Kalın. Evet. Bakıyorum tekrar var mı diye. Kalın, ince, alt, üst. Üst. Bu ikisini yok. Eşleştiremediğiniz kelimenizi tanımlaması noktalı yere yazınız demiş. İki tane kelimemiz var arkadaşlar. Kalın, ince ve e, alt, üst. Alt, üst. Burada tek kelime gibi düşmüş ama iki kelime arkadaşlar. Şöyle baktığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı kelime var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doğrudur arkadaşlar. altı tanesini eşleştirdik. iki tanesi boşta kaldı. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını yazınız demiş arkadaşlar bizden. Şöyle ekranıma alıyorum. Hatıra. Hatıranın eş anlamlısı arkadaşlar anı, cümle, tümce, beyaz, ak eş anlam yazıyoruz. Neydi arkadaşlar? Şöyle de hemen bir hatırlatma da yapayım. Anlamları e, aynı, yazılışları farklı kelimelere eş anlamlı kelimeler diyorduk. Fakir, yoksul, öğrenci, talebe, lisan, dil, sene, yıl, doğa, tabiat. Eş anlamlarını bu şekilde eşleştirdik arkadaşlar. Sizler de eş anlamlıları bol bol çalışın arkadaşlar. Bunlar karşımıza sürekli çıkacaktır. Evet, E bölümündeyiz. Yukarıdaki tabloyu inceleyiniz. Aşağıdaki ifadelere uyan kelimelere ait numaralara ilgili kutucuklara yazınız demiş arkadaşlar. Kelimelerimiz sevgi, dürüst, dostluk, çalışkan, saygı, aile, güven, paylaşmak. Evet, ne demiş? Hangilerinin içerisinde en fazla ünsüz vardır demiş arkadaşlar. Şöyle çiziyorum. En fazla ünsüz.
Hemen hızlıca say- sayalım arkadaşlar. Ünlü harfler A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlar ünlüydü. Ünsüz harfler baktığımda bakıyorum. bir, iki, üç burada var. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, bir, bir tane var. bir, iki, üç tane. Evet, altı tane. Hangilerinin içerisinde en fazla e, ünsüz harf vardır demiş. O zaman sekiz numaralı bölümde hangilerinin içerisinde en fazla ünlü harf vardır demiş. Burada şöyle işaretleyelim. En fazla ünlü harf hangisinde var arkadaşlar? Evet, sevgi derken iki, saygı iki, dürüst iki, A ile üç, dostluk iki, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Arkadaşlar evet üç tane. Şöyle baktığımda üç tane bir, bir, iki, üç. üç burada var. bir, iki, üç. Tekrar ettim şöyle. Evet, A ile de üç tane var. O zaman altı, dört, sekiz. altı, dört ve sekiz numaralı kelimelerde hangilerinin içerisinde en az ünsüz vardır demiş. En az ünsüz olan hangisidir arkadaşlar? Bakıyorum A ile değil mi? Bir tane ünsüz harf var. Diğerlerinde en az iki tane var. O zaman altı numaralı kelimemi işaretlemiş oldum. Sincap'ın elinde tuttuğu fermandan istediğiniz üç kelimeyi de kullanarak anlamlı ve kurallı cümleler yazınız demiş. Başarmak, dürüstlük, dayanışma, dost, güven, özgüven, mutluluk, davranış, paylaşmak, iyilik, çalışmak, çevre. Yarışmada birinci olduğu için mutluluktan havalara uçtu. Mutluluk kelimesini kullandım ben arkadaşlar. Sizler de diğer kelimeleri kullanabilirsiniz. Çevremizi temiz tutmak büyük küçük herkesin sorumluluğundadır. Çevreyi kullandım burada. Evet. Sema özgüven yüksek bir arkadaşımdır. Burada da özgüven kelimesini kullandım arkadaşlar. Bu temada öğrendiklerinizle ilgili daha fazla soru çözmek için buradaki kare kodu kullanabilirsiniz diyor. Atatürk'ün çocuklarla ilgili sözlerini araştırıp defterinize yazınız demiş arkadaşlar. Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Çocukları sevmek vatanı sevmek demektir. Geleceğin ışığı çocukların gözlerinde parlıyor şeklinde üç tane yazdık arkadaşlar. Sizler de internete girip Atatürk'ün çocuklarla ilgili sözlerini aratıp bulup sınıfta arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, birinci temamızın değerlendirmesini bu videomuz ile tamamlamış olduk arkadaşlar. İkinci temamızdaki metinlerin konu anlatımlarını anlatmaya devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.